Basın emekçileri, değerli aileler, anneler, değerli basın, e, kurum temsilcisi arkadaşlarımız ve kıymetli yol arkadaşlarımız, dört gündür birilerinin katlettiği hukuka rağmen bizler inadına adaleti inşa edeceğiz, adalete sahip çıkıyoruz diyerek buradayız. Evet, dört gün önce Amed merkezli yirmi bir ilde içerisinde hak savunucularının, gençlerin, siyasi partilerin, annelerimizin, ailelerimizin, avukatlarımızın, basın emekçisi arkadaşlarımızın evleri basılarak hepsi oysaki adresleri belli, işleri, meslekleri belli insanlarken soruşturma için savcılığa çağrılmayıp şafak operasyonuyla sanki kendi işlerini yapmaları, hak olan mücadele yürütmeleri yasakmış, illegalmiş gibi kriminal bir havaya örtülerek şafak operasyonuyla gözaltına alındılar. Aslında bizler bu kirli senaryolara, bu hukuk garabetlerine maalesef alışığız. Bundan önce diğer kirli oyunları, diğer kirli hesapları nasıl boşa çıkardıysak, bundan sonra da bunu boşa çıkarmak için, bu oyunları bozmak için yine buradayız. Bozmaya devam edeceğiz. Birilerinin huzuru kaçacaksa eğer, işte bu huzuru kaçırmaya devam edeceğiz. Evet, on dört Mayıs yaklaştıkça belli ki birilerinin korkuları artmış, paçaları tutuşmuş, ne yapacaklarını bilmez bir halde her zamanki gibi yine Kürt düşmanlığıyla, yine Kürt siyasetine, Kürt emekçilere, Kürt hukukçulara, basın emekçilerine operasyon çekerek iktidarlarını uzatabileceklerini zannediyorlar. Ama artık bu yolun sonuna gelindiğini buradan bir kez daha kararlılıkla ifade etmek gerekiyor. Yolun sonuna geldiniz. Yaptığınız bütün hukuksuzluklar sizi tarihin çöp sepetine göndermeye çoktan yetti, artıyor bile. Evet, on dört Mayıs günü sizlerin gasp, gasp etmeye çalıştığınız bu irade sizleri o sandıklara gömecek. Bundan kaçış yok. Yol yakınken varın yine gelin hukuku, hukuk kurallarını uygulamak için Gözaltındaki arkadaşlarımızı serbest bırakın diyoruz. Hukuk işlesin, hak ve özgürlükler bu ülkede işlesin. Demokrasi gerçekten yaşam bulsun. Adalet vicdanlarda da yer etsin. Tüm kurumlar siyasal iktidarın direktifleriyle değil, olması gereken etik, ahlaki ve hukuki kurallar çerçevesinde işlesin diyoruz. Bu çağrıyı yineliyoruz, yine yapıyoruz. Siz üç maymun oynasanız da biz bu çağrıyı tüm vicdan sahiplerine, tüm toplumsal kesimlerine, demokrasiden yana olan herkese ifade etmeye, onlara bu daveti göndermeye devam edeceğiz. Ve inanıyoruz ki haklı olduğumuz bu mücadele eninde sonunda başarıya ulaşacak ve kazanan gerçekten demokrasi olacak. Faşizme karşı işte on dört Mayıs'ta demokrasinin, barışın, adaletin, özgürlüklerin çığlığı her yerde duyulacak ve bu iktidar diğer tüm Kürt düşmanı iktidarlar gibi, diğer tüm kadın düşmanı, emekçi düşmanı, gençlik düşmanı, doğa düşmanı iktidarlar gibi tarihte hak ettiği yere bizlerin oylarıyla, bizlerin mücadelesiyle, bizlerin iradesiyle gidecektir. Evet, sözü fazla uzatmadan Yeşil Sol Parti milletvekili adayımız sevgili Mehmet Emin Aktar'a veriyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Eko kapatma imkanımız var mı? <clears throat> Vekilim eko yapıyor, onu bir kapatabilir miyiz? Sesi alamıyoruz.
Bunu biraz uzaklaştırsın.
Değerli basın mensupları, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir seçim ve ilk yapılan şey olağan şüpheli olan Kürtler. Hiç bundan kurtulamadı. Hep olağan şüpheli oldu. Bunun için bir delile de gerek yoktu. Bu kez gösteriyle, mizansenle, film çekimiyle yapıldı. Hakkında kısıtlama kararı bulunan gizli olan bir soruşturmada çarşaf çarşaf olmayan iddialar yayınlandı. Kimler mi alındı? Önce avukatlar.
Sizdeki mikrofon.
Kimseyi savunmasınlar diye. Sonra gazeteciler gerçeği yazmasınlar diye. Sonra siyasetçiler çalışmasınlar seçimde. Sonra anneler dile getirmesinler feryatı. Sonra sanatçılar, tiyatro oyuncuları. Onlar aldı. Herkes aldı. Herkes olağan şüpheli. Neden? Seçime giderken biz Yeşil Sol Parti diğer partilerle mücadele etmiyoruz. Biz bu kentte valilerle, emniyet müdürleriyle, savcılarla, hakimlerle mücadele ediyoruz. Bizim karşımızda onlar var. Hiçbir siyasi parti temsilcisini sokakta görmüyoruz. Hiçbir tartışmada bizimle karşı karşıya gelmiyorlar.
Bizimle karşılaşmak da istemiyorlar. Çekindikleri için. Böyle bir durum da yok. Bu kentte bizim siyaset yaparken karşılaştığımız yegane kurumlar resmi devlet kurumları. Oysa bir seçime giderken bunların tümünün görevi seçim güvenliğini sağlamak. Bizim özgürce çalışmamızı güvencelemek, gazetecilerin haber akışını ve haber yapmasını sağlamak ve güvenceye almak. Oysa bunun tam tersi. Bugün hepsi burada gerçekleşiyor. Neymiş? Delili öğrendik. yirmi üç yirmi dört yaşlarında biri, hiçbirimiz ilk defa ismini duydu biri bir beyan almış. Söylemiş de söylemiş. Kim, nerede, ne yaptı diye soruyor. Peki kanıt yok. Beyan söyledi ya. Mübarek sanki şey, hadis-i şerif söylemiş. Tekrar ediyor. Ve bu beyan, bu soyut beyan üzerinde duyuma kimisi dayalı, kimisi hepsi gerçek düşünüyorlar ve kanıtlarıyla da meslektaşlarımızın, avukatlarının burada ortaya koyduğu bunlarla bir operasyon oldu. Peki neydi amaç? Bir algı yaratmak. İkincisi toplumu korkutmaktı. Şunu açıklıkla söyleyeyim. Dört gün önceki operasyondan sonra çalışmalarımıza katılan insan sayısında üçe, beşe, ona katlanma oldu. Halkımız buna tepki verdi. Onun için diyorum, vazgeçin. Vazgeçin. Hukuk size de gerekli olacak. Bundan vazgeçin. Sadece bugün bize gerekli değil, size gerekli olacak. Biz buradan hiç kaçmıyoruz. Hiç utanacak bir şeyimiz de yok. Kaçınacağımız bir şey yok. Biz bu halkın adına özgürlüğü, demokrasiyi, insan haklarını tesis etmek için mücadele ediyoruz. Bunun için varız, bunun mücadelesini veriyoruz. Ve bu halk on dört Mayıs'ta bu söylediklerimin cevabını verecek. Korkmuyoruz, vazgeçmiyoruz. Korkmadık, vazgeçmedik, yine buradayız. Ne yaparsanız yapın, hepimizi içeri alırsanız alın. Kaldı ki hepimizi içeri alacak bir cezaevimiz yok. Ancak bu ülkenin etrafına tel örgü çevirirsiniz. Zaten bu toplumun önemli bir kısmı kendi tel örgünün içinde esir almış. İşte seçimlerde bu esareti kırmanın araçlarından biri. on dört Mayıs'ta bu esaret zincirini kırmanın ilk adımını bu kentten atacağız. Hepinize teşekkür ederim.
Açıklamamız burada sona erdi. Katılan herkese